Cenab-ı Hak'tan kullarına bir rahmet, nuruyla en karanlık geceyi aydınlatan müminlerin pusulasıdır Kur'an.
Dünya ve ahiret saadetinin anahtarı Rabbimizden bir öğüttür Kur'an.
Ayetleriyle kalplere seslenen, imanla beslenen bir rehberdir Kur'an.
Sevginin dili, Ramazan'ın bereketidir Kur'an.
Kur'an'ı anlamak, onun hikmetiyle yaşamaktır asıl olan.
Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması sekizinci sezonuyla T R T bir ekranlarında sizlerle.
Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması Ramazan boyunca her gün T R T bir'de.